Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir rengi bulunan bir yazma kullanacağım. Düz renk bir yazma. Bunu da üzerine görmüş olduğunuz renklerle beraber yine çok gösterişli ve herkesin beğeneceğini umduğum güzel bir modelin daha yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimin yapılışına geçmeden evvel hemen hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup videomu izledikten sonra da altındaki beğeni butonuna basarak yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşıp bana destekte bulunursanız çok sevinirim. Ayrıca modellerimi kendi sosyal medya hesaplarınızda da rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür edip hemen bugünkü modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi ön hazırlık olarak zürafamı yeşil ipimle yaptım. Yine üzerine yeşil ipimizle birlikte başlıyoruz. Zürafamın üzerine ipimi bıraktım. İğnemi de zürafadan takıp iki kere doladım. İpimi ucuna kadar alıyorum. Şöyle tekrar takıp burada biraz zürafa yapacağım. Tersten doluyorum zürafalarımı yaparken ve şöyle çektiğim gibi zürafalarımı oluşturuyorum. İğnemizi şöyle düzelterek başlangıçta birkaç tane zürafa yapıyoruz. Üçüncü zürafamdan geriye gelip ortasına düğüm attım. Bir tane küçük pırpır yapıp tepesine tam ortalayarak düğümümü çıkardım. İçine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle küçük bir pırpır yaptım ve buradan kendi dibine indirdim. Ara modelim bugün bu şekilde olacak. Yanındaki zürafaya iniyoruz. Yeniden zürafa oluşturup sola doğru düğümümü atıyorum. Yine bir tane pırpır yaptım. Tepesine düğüm atıp içine bir tane küçük pırpır yaparak dibine iniyoruz.
Tekrar bir tane daha yapacağım. Şimdi zürafa yapacağım modelimi koymak üzere. Şu kısımlardan 10-15 tane yapabilirsiniz arasına. Ben model çıkartacağım için fazla uzatmadım. 5 oldu. Bir tane daha 6'ya tamamladım. İkinciye geri geliyorum. Yanındaki zürafaya batıp üzerine şöyle bir yuva oluşturdum. Bunun da içinden sola doğru düğümleyip orta büyüklüklerde pırpırlar yapıyoruz. 1 pırpırımı şöyle diğer bir öncekiyle ayarlıyorum boyunu. Yukarıdan bakıyorum, eşit boydaysalar üzerine bastırıp pekiştiriyoruz. Şöyle iğnemin ucuyla ayarladım. 3 tane oldu. Bir tane daha yapıyoruz buraya. 4. Buradan şu zürafamın alttakinin içine batıyorum. Buradan sonra da yanındaki zürafaya geçiyorum. Şu arasında 5 zürafam var. Buraya da 5 tane yapıyoruz. Ve kalan ara kısımlarını ara modelimi koyarak devam ediyorum. Videom çok fazla uzamasın diye hemen kamera arkasında kalan kısımlarımı hazırlayacağım ve geleceğim. Modelimizin alt kısımlarını hazırladıktan sonra Üzerine şu baştaki pırpırlardan bağlayıp bir yuva oluşturacağız. Yuvayı çok küçük yapmıyoruz. Diğer baştakine geçiyorum. İpimin ucunu içerisine aldım. Şöyle bir tane yuva oluşturuyoruz. Önce içine bir tane düğüm atıyorum. Bir tane de küçük pırpır yaptım. Şimdi bunun ortasından bir düğüm atıp yuvaya indiriyorum. Şöyle küçük hafiften bir bolluk bıraktım. İndiğim ipimin içerisinden tekrar düğümümü düğme alttaki bir alttaki düğüme doğru çekip şöyle yukarıya doğru pekiştirdim. Yine aynı şekilde indiğimiz ipimizin içinden şöyle düğümümüze doğru kaydırarak tekrar dibine iniyoruz. Bir tane yaptım. Şimdi devam ettiriyorum aynı şekilde. Yuvamın kalan kısımlarına da yine böyle yaprak yapacağım. Burada şuradaki düğümlerimizi sayıyoruz. 1, 2 ve 3 tane düğümümüz olduğu için bir öncekinde. Burada da 3 oldu. İkinci yaprağımı yaptım. 5 veya 6 tane bu şekilde yaprak yapacağız. Yuvanın durumuna göre karar vereceğim ona.
Yaptıktan sonra şöyle kaydıralım ve alan açalım. 5 tane yaptım. Alanı büyük olanlar, daha büyük yapmak isteyenler varsa bu yuvayı biraz daha büyütüp 6'ya tamamlayabilirler. Şimdi ortada bizim 2 tane pırpırımız var. Şimdi bu pırpırlardan her ikisinden bağlayıp bir tane yuva oluşturalım. Diğerine de batıp şöyle bir tane yuvamız oldu. Şimdi buraya pırpır yapacağım. Önce bir düğüm atıyorum içine. Pırpırları da çok fazla büyük yapmayacağım.
4 tane yapıp buradan ipimizi keselim. Şöyle tamamladım. Kalan diğer rengimizi de bu tarafa yapalım. Ve yaptıktan sonra son halini göstereceğim. Şöyle diğer rengimizi de hazırladım. Yine çok güzel bir model oldu gördüğünüz gibi. Kendi üzerinde de gösterelim. İnşallah sizler de modelimizi beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Destek verirseniz çok sevinirim. Destek veren herkese de şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.